Herkese merhaba. Test çözerek kelime öğren fiiller bölümüyle devam ediyoruz. Of'la biten phrasal verbs'leri gördük. Sıfatları gördük. Sıfatlar videosundan sonraki umarım tam neyle alakalı değildir. İnanılmaz yoğun yorumlar kaynıyor yine. Hocam biz bu kelimeleri öğrendik. Bu sefer de unutamıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor diye. İşte onlar için şimdi fiiller videosu gelsin ki sıfatların yerine fiilleri koyabilirsiniz diye. Her zamanki gibi ben soruları çözerken size zaman vermeyeceğim. O yüzden sizin videoyu durdurup ondan sonra benim açıklamamı izledikten sonra karşılaştırma yapmanız gerekiyor. Lütfen hatırlatayım. Hemen başlayalım. Bu seferki şıklar farklı. Yani şıklar neredeyse hepsi aynı anlama geliyor. Neredeyse hepsinde synonym kullandım. Aradaki farklardan bahsedeceğiz. Benim için de zor bir video olacak. Devam et. Başlayalım hemen. Devam etmeyelim. Başlayalım. I try to avoid. Avoid neydi? Uzak durmak arkadaşlar. Bir şeyden uzak durmak. Avoid kendinden sonra ing alıyordu. Verb ing. Hocam bunun preposition'ı hatırlayamıyorum diyenler için yok çünkü. Avoid from kullanmayın lütfen. Yanlış olur. Avoid'den sonra from kullanılmıyor. Eğer fiil gelirse de mesela I try to avoid sleeping late at night. İşte gece geç yatma, geç yatmaktan kaçınmaya çalıştım dedim az önce. Bu arada I try to avoid junk food derse junk food neydi? İşte ben abur cubur olarak çeviriyorum bunu. Fast food, junk food, unhealthy. Bunlar hepsi aynı neredeyse. İşte sağlıksız yiyecekler oluyor veya hazır gıdalar vesaire. Especially at night. Yani bir de especially at night demiş. Özellikle akşamları ben hazır yiyeceklerden, işte abur cuburlardan uzak durmaya çalışıyorum demiş. Daha doğrusu ben demişim. Doğru. Umarım doğrudur. Avoid. Uzak durmak dedik. Sakınmak. Ignore ise hocam bu decline var mesela. Belki işte telefonu İngilizce kullanıyorsanız orada decline var, işte accept var. Accept de kabul etmek. Accept, admit'le karıştırmayın. Bu da kabul etmek ama mesela bir suçlunun suçunu kabul etmesi, inkar, itiraf etmek gibi yani. İnkar etmekse deny, kabul etmekse admit. Bir de işte denial person deniyor. Bu inkar eden insanlara denial, işte you're a denial falan diyorlar. Bu denial da işte hiçbir şey yaptığı hiçbir şeyi kabul etmeyen kişiler için kullanılıyor. Uh, admit'i bırakalım burada. Accept, accept kabul etmek bunun işte zıt anlamlısı. Ignore dedik, decline dedik. Uh, refuse var burada. Bu da mesela reddetmek. Bir ortada offer yok. Offer'da ne oldu? O zaman Türkçesi bir teklif yok yani. Teklifi reddetmek olur genelde refuse. İşte o zaman reject diyelim. Cem Yılmaz aklımıza gelsin. Rejection, objection esprisi vardı. Uh, J basmıyor. Evet. Reject, object. Başka varsa bayağı da söyledik zaten. Refuse, reject, object, deny hepsi neredeyse aynı anlama geliyor. Neden evet oldu? Çünkü en mantıklısı o. Güzel bir açıklama oldu. Ignore işte yani görmezden gelmek. Kimse abur cubur gözden, görmezden gelemez arkadaşlar diyormuşum. Tabii ki cümleye uymuyor. Refuse de dediğim gibi ortada bir teklif yok. Deny de zaten yaptığı bir şeyi inkar etmek. O yüzden anlamı olarak olmadığı için avoid oldu. He couldn't. Bu biraz zor soru açıkçası. He couldn't recognize. Recognize. He couldn't recognize. Neyi recognize edememiş? Yani farkına varamamış. Bakın, recognize daha önceden bildiğiniz bir şeyin farkına varmanız. Yani aradaki farkları mesela farkına varmanız veya bir kişiyi tanıyorsunuz, bir kere tanışmışsınız diyelim, işte belki bir ay sonra onu tanıyamadım veya uzakta olduğu için göremediniz. İşte recognize edemediniz, fark edemediniz. Yani fark ettiğiniz kişinin orada olduğunu varlığından eminsiniz ama o kişinin bildiğiniz, o tanıdığınız kişi olduğunu bil- çıkartamadınız yani. Recognize o anlama geliyor açıkçası. Notice işte fark etmek. O, o kişinin orada olduğunu fark ettiğiniz zaman notice etmiş oluyorsunuz. Mesela bu he couldn't uh, recognize answer, tabii ki de bir kere çevirisini yapalım. O işte neyi fark edememiş? He couldn't recognize the difference. Difference da fark demek, neyin arasındaki, between bir şeyin arasında, the real painting işte gerçek eserle boy, e, resim ile ne arasında, the fake one, fake de imitasyon mu oluyor işte bu sahte resim arasındaki farkı anlayamamış. Evet hocam, anlayamamış da Türkçe'de doğru oluyor ama işte zaten amaç o understand, anlamak demek. Yani bir ortada bir bilgi, bir bilgi, data, bir şey olacak ki onu anlamaya çalışacaksınız. Bir proses gerekecek ama recognize tamamen daha önceden bildiğiniz bir şeyin farkına varamamanız, fark etseniz bile onun o e, bildiğiniz şey olduğunun anlayamamanız anlamına geliyor.
Realize ise, realize'dan bahsettik mi? Evet. Realize'da genelde mesela aa ben işte ne diyelim, ışıkları kapatmayı unuttum. İşte kapıyı kilitlemeyi unuttum. Aa, I realized that I forgot to lock the işte doors. İşte oradaki uh, farkına varmak anlamında tam olarak. Yani bir şeyi daha genel anlamda kullanıyor açıkçası. Farkına varmak. Burada daha spesifik olduğu için cevap olmuş ama zaten tam olarak da realize olmuyor arkadaşlar. Ortada unuttuğunuz bir şey de yok. İlla unutmak olması gerekmiyor ama dediğim gibi biraz daha genel olduğu için cevap recognize oldu. Bu daha spesifik. Bir de cümleye tam olarak oturduğu için cevap. She wants to start a business. Belki bunu duymuşsunuzdur. Bu bir, yani neredeyse kalıp gibi düşünebilirsiniz. Tamam hocam, lunch ben çok duyuyorum lunch. Bu lunch'la karıştırmayın. O lunch de e, öğlen yeme öğle yemeği. Niye yanlış sayıyorsa neyse. Evet, launch. Bu launch arkadaşlar. Bir şeyi başlatmak, start. Zaten yukarıda yazıyor. Uh, launch biraz daha roll out olması gerekiyor. Roll out da bu teknik, teknik, technological daha doğrusu işte mesela Apple işte bir şeyi yeni bir ne diyelim bir Afrika ülkesinde yeni bir investment yani yatırım yapmış, orada bir şeye başlamış diyelim. Bir business'a başlamış, bir işe başladıysa veya bir sürümünü orada deniyorsa işte o roll out oluyor arkadaşlar. E, launch dediğim gibi biraz daha belli bir prosesin olması gerekiyor. Daha önceden e, planlanmış hala hazırda bir ne diyelim proje olacak. Onun mesela kısa bir süre için kısa bir süre içinde etkili, geleceği etkilemesi gerekiyor. Yani şurada bakın one day bilerek yazdım. She wants to start her business one day. Bu daha bir uzak bir ihtimal olduğu için bu biraz daha dream, hayal bir plan olduğu için. Ama launch mesela daha kısa süreli planlarda kullanılır veya daha geniş kapsamlı planlar için kullanılabilir. Open ise arkadaşlar bu mesela open a shop, open a market, yani mesela bir bakkal açmak, açmak illa kapı açmaktan değil. Yani burada tabii ki Türkçe'de çok güzel oluyor. She wants to open her own business. Yani işte kendi iş yerini açmaktan bahsediyor ya. Bu biraz daha şey olması gerekiyor. Bir belki kafe işte kafe veya shop o şekilde bir yer açmak open olurdu ama start a business zaten bir yapı olarak düşünebilirsiniz. Doğru. Build de daha çok yapısal olarak yani fiziksel olarak bir şeyi build etmek işte ben kendi imparatorluğumu kurmak istiyorum. İnşa etmek istiyorum. Türkçe'de mükemmel oluyor. Ama işte o build e, maalesef burada İngilizce'de olmuyor arkadaşlar. Çok yani zorlamayla Türkçe oluyor ama burada tabii şıklara baktığımız zaman ve doğru kullanımı start olacak. Build'de e, create belki daha mantıklı olurdu açıkçası. Create de yaratmak demek, oluşturmak demek dedik. Şimdi we need to ne yapalım? Solution. Bakın find me figured out mı? Biraz üç saniye vereyim size. We need to figure out. Neden öyle oldu? A solution before the deadline. Bakın before the deadline burada bilerek verilmiş arkadaşlar. Soruda belli cümlelerin kullanımında dikkat edeceksiniz. Yani bu kelimeler e, gelişi güzel seçilmedi. Deadline'ın olması burada kısa. Deadline bu arada bitim süresi diyelim. Hani öyle söyleyelim. Belli bir işi bitirme süresi oluyor ya. Belli bir size süre veriyorlar. Expire date gibi düşünün. Um, o süre içinde ne yapması gerekiyormuş? Dün söylemiştim herhalde. Find a solution dememişimdir. Başka bir şey söylemişimdir. Uh, have a great idea. Şimdi tam cümlemi unuttum ama uh, great, a great solution dedik. Orada kullanmıştım. We need to come up, evet, come up with a great solution demiştim. Yani orada bir idea olarak bahsetmiştik ama burada mesela ne bulması gerekiyor? Come up with olur da aslında figure it out. Çünkü belli bir altyapı, belli bir çalışma gerekiyor o şeyi bulması için. Neyi? Çözümü bulması için bizim figured out bir şekilde halletmemiz lazım. Bir çözüm bulmamız lazım. Evet, find oluyor ama dediğim gibi find daha çok sanki kaybolan bir şeyi bulmak veya ortada olan bir şeyi bulmak find. Hali hazırda olan bir şey. Tabii ki bir solution biraz felsefik olacak. Zaten her problemin bir çözümü vardır ama onun önemli olan görebilmektir derseniz biraz felsefe yapmış oluruz ama o önemli olan işte sizin onu prosesi yani o şeyi yaşayıp kendiniz oturup düşünüp zaten we, we demiş burada bir takımdan bahsediyor muhtemelen e, iş olarak düşünürseniz. O yüzden figure, figure out doğru cevap. Discover'da zaten neredeyse az önce bahsettiğim aynı bir şeyi keşfetmek arkadaşlar. Ortaya çıkarmak dersem hemen acquire, unearth, Unearth yanlış yazdım, özür dilerim. Unearth, uncover. Uncover'da buradan hocama selamlar. İnternetten öğrenmiştim. Uncover'ı şu şekilde anlatmıştı bir hocamız. Öğretmenimiz diyelim hadi. Cover işte bir örtü, onu uncover etmek, örtüyü açmak, yani ortaya çıkartmak anlamında, battaniye de olabilir diyelim. İşte ortaya çıkartmak, oradan aklımda hiç unutmuyorum mesela. Ee, uncover'ı. Acquire, unearth, uncover, discover, başka ortaya çıkartmak. Ee, bir şey, bir şey daha vardı ama unuttum. Uncover'dan bahsederken birazdan aklıma gelirse söylerim. Meydana getirmek. Evet. Reveal. Evet. Reveal. Şimdi geldi. Kusura bakmayın. Ee, benim için de tabii arkadaşlar bu tabii kelimeyi bilmek e, böyle şıp diye aklınıza gelecek anlamına gelmiyor. Ben açıkçası öğretmen olduğundan bahsetmişimdir ama tabii ki eş anlamlarını anlatmıyorum her gün. Bahsettiğim oluyor ama her kelimenin eş anlamlısını her gün kullanmıyorum doğal olarak. Görürsem biliyorum. Kullanmaya da çalışıyorum açıkçası. E, doğru yerlerde tabii ki. Dediğim gibi kelimeyi bilmeniz onu kullanabileceğiniz veya anında aklınıza gelebilecek. Hatta Türkçe'de de öyle değil mi? Bazı kelimeler aklına gel aklınıza gelmiyor. Ki kaldı ki benim uzun zamandır Türkçe kullanmadığım için çoğu kelimeler muhtemelen ya unuttum ya da hatta telaffuzunu bile yanlış söylüyorsam gerçekten de e, kusura bakmayın yani o konuda düzeltmeye çalışıyorum açıkçası. Evet, invent dedik. Invent demedik, şimdi dedik. Invent de Einstein aklıma geliyor. Invention. Invention'dan geliyor aklıma. Invention ne demek? İcat etmek. İşte Einstein Einstein ne alakaysa diyecekseniz o kesin bir şey bulduğu için bu daha çok işte neyi bulmak değil de icat etmek olduğu için buraya olmuyor. Biz doğru cevap söyledik mi? Figure out. Figured out. Hocam bu out unutmayın. Make out, find out, figured out, sort out hepsi aynı. Neredeyse aynı anlama geliyor. Bir tane daha vardı, unuttum. The kids didn't. Evet, bakın şimdi bu soru tam olarak Türkçe. Yani Türkçe olsaydı hepsi neredeyse doğruydu. Çocuklar, the kids didn't. İlk başta doğru cevap söyleyeyim. Follow, evet. Follow the to the instructions and made a mess. Şimdi çocuklar e, instruction ne oluyordu? Kuralları diyelim hadi. Kuralları dinlemediği için ortaya bir mess çıktı. Yani mahvettiler ortalığı, işte dağıttılar vesaire veya bir sorun ortaya çıkartmışlar. Ortalık e, ortalığı karıştırmışlar. Hadi öyle diyeyim. Follow. Follow to instruction zaten e, kullanım arkadaşlar. E, yapı olarak düşünebilirsiniz. Şimdi Türkçe'de listen nasıl oluyor bakalım. Çocuklar listen dinlemek ya. Çocuklar işte kuralları dinlemediği için ne oldu? İşte ortalığı karıştırdılar diyelim. Dinlemek değil mi? Bakın bu obey de ne? Kurallara uymak ama bu biraz daha güçlü bir kullanım. Bu a, yasalara uymak yani. Obey, abide by, con, a, conform, conform muydu? Pardon, con diyorum, com yazıyorum. Evet, o yüzden yanlış. Conform, a, conform, conform to olması gerekiyor. Conform to, comply. Evet, complied var arkadaşlar. Comply with, comply with olması gerekiyor. Abide by, conform to, comply with, stick to, adhere, adhere. Evet, bunların hepsi aynı anlama geliyor dersem bir anlamda doğru söylemiş olurum, bir anlamda yanlış. Şimdi bu mesela biraz daha yasalara uygun. Umarım bunu yanlış yazmadım. Hmm, Comfortable çünkü bir aklım oraya gitti. Conform arkadaşlar daha daha çok yazılı olmayan, ahlak demeyeyim de mesela bir okuldaki kıyafet kuralları, yönetmelik tarzı, yani daha çok az daha az güçlü, yasalardan daha az güçlü kurallar için, daha çok yazılmamış kurallar için, yazılı olmayan daha doğrusu kurallar için kullanılıyor conform to. Stick to da işte bir şeylere bağlı kalmak dedik. We need to spend more time for this project. Aa, dedicate. Arkadaşlar dedicate kendine adamak demek. Yani biraz daha böyle effort gerekiyor. Buna biraz daha efor gerekiyor. İşte Türkçe'de de var zaten herhalde, Fransızcadan geçmiş. Efor etmek ne diyorlar? Türkçesi. Türkçesi zaten efor da.
Çaba sağlamak, evet. Çaba sağlamak, çaba vermek. Çaba sağlamak değil ya. Çaba harcamak, evet, çaba harcamak. Türkçesi on saat sonra geldi aklıma. Evet, biraz daha çaba harcamak. Dedicate. We need to uh, dedicate more time for this project. Yani bu proje için biraz daha çaba harcamalıyız. Biraz daha kendimizi adamalıyız. Her şeyden feragat etmeliyiz. Zamanımızın hepsini bu projeye ayırmalıyız demiş. We need to give, give more time. Bu give biraz daha şans tanımak anlamında. Give, give time, işte giving time, give more time. Biraz daha işte biraz daha şans tanımalıyız. O anlamda kullanılmış. Take time da yani biraz daha zaman kazanmak anlamında. Take veya earn olarak kullanılabilir burada. Spend it, tamam, spend time zamanı harcamak, zaman geçirmek, takılmak anlamında kullanılmış ama burada we need to spend, yani spend olmuyor arkadaşlar. Tamam, Türkçe'de oluyor gibi biraz daha zaman harcamalıyız ama burada e, dedicate daha olumlu. Daha doğrusu daha uygun. Doğru cevap. Çünkü ortada bir effort var. Efor var yani. She finally ah, overcame. Okay, overcame. Overcome az önce söylemiştik sanırım. Yukarıdaki aa, sorulardan bir tanesine bahsetmiş olmamız lazım. Evet, overcome aşmak demek. Evet, şurada mesela burada belki de hatırlayamadığım kelime oydu. Overcome işte üstesinden gelmek anlamında arkadaşlar. <clears throat> She finally overcame bu past hali here her pardon fear of public speaking. İşte bu kalabalığa karşı konuşma fear dediğimiz korkusunun üstesinden gelmiş fobisinin diyelim hadi. Overcame üstesinden gelmek. Face de yüzleşmek demek arkadaşlar. Face zaten yüz demek. Faced yüzleşmek demek. Control işte kontrol altına almak anlamında, e, yatıştırmak anlamında. Beat de e, tamam şarkı olarak da duyabilirsiniz. Bunu beat, beat işte üstesinden gelmek, hani bu daha çok tam parçalamak anlamı da var. İşte kavga olarak falan da var. Ama buradaki anlamı üstesinden gelmek ama oradaki beat bir fiziksel bir şey olmadığı için overcame daha çok mental olduğu için arkadaşlar bu. Yani mental dediğimizde ruhsal, zihinsel olarak. Son soru. He didn't remember to bring his I D so he couldn't enter or in, enter the exam room. Aa, sınav I D'sini bakın kimliğini unuttuğu için sınav sınav odasına yani sınava girememiş. Sınav merkezine girememiş. Çünkü getirmeyi unutmuş. Recall bir şeyi hatırlayamamak. Bir, bir memory olabilir arkadaşlar. Memory de hafıza demek veya bir anı demek. Remind, remind hatırlatmak demek. Realize de fark etmek demek. Yani eğer fark etmediyse, fark etmediği, fark etmeseydi getirmediğini zaten sınava bir şekilde içeri girdikten sonra, dışarı çıktıktan sonra aa benim I D'm yok, onu fark etmemişim diyebilirdi ama burada remember en basitten cevap oldu. Kapanış yapalım arkadaşlar. Benden bu kadar bu video için. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinizi denemeyi unutmayın. Boş bir kağıt alın. Hatırladığınız kelimeleri yazmaya çalışın. Belki harflerde yanlış yazabilirsiniz ama anlamlarını hatırladığınız kelimeleri yazın. Belki yani sadece Türkçesini de yazsanız olur. Bu şekilde kaç tane kelime hatırlıyorsunuz veya videoyu açın. Sessiz olarak dinleyin. Ben videoyu çevirirken bu şekilde siz de kelimelerin anlamlarını hatırlamaya çalışın. Faydası olup olmadığına karar vermiş olursunuz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere diğer videolarda. Bay bay.